Alın Teri TV'den tüm Türkiye'ye sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Bugünkü konumuz Hacı Şair Ender Akyüz kimdir? Nerelidir? Nereden gelmiştir? Nereye gidiyordur? Hedefi nedir? 1974 yılında demeden önce yayınımıza hoş geldiniz sevgili dostlar. Ender Akyüz 1974 yılında Erzurum'un Narman ilçesinin Kuruçalı köyünde dünyaya gelmiştir. Birçok il, ilçeleri gezdikten sonra İstanbul'a gelmiş. Eğitim hayatını İstanbul'da tamamlamış ve iş hayatına da yine İstanbul'da şu anda devam etmektedir. 1998 yılında, hatta daha öncesinde Ender Akyüz'ün hedeflediği bir şey vardır. Müzik dünyasına girebilmek, müzik dünyasına girip bestelerini müzikseverlere ulaştırabilmektir. Çünkü Ender Akyüz şiir değil, ilahi sözü yazıyor. Ender Akyüz şiir değil, türkü sözü yazıyor. Ender Akyüz şiir değil, şarkı sözü yazıyor. Ve bunları yazarken de besteli bir şekilde yazıyor. Her birinin bestesi var. Her birinin güftesi var. Ama Ender Akyüz bu yola nasıl girecek? Nasıl girmeyi başaracak? Çünkü stüdyoya girip bir demo kaset diyoruz ona. Demo kaset demek sevgili dostlar, bir bestekarın, bir müzisyenin, bir sanatçının stüdyoda seslendirmesi, bir parçanın müzikli halde seslendirilmesine demo deniliyor. Bu demoyu yapmak ücretlidir. Belli bir ücrete tabidir. İster sanatçı ol, ister bestekar ol, ister asolist ol, ister şair ol, kim olursan ol, bu demo kaset, demo MP3, demo single bir ücrete tabidir. Ücret olmadan bu demo yapılmaz. Ancak kendi dükkanın varsa, kendi stüdyon varsa, kendi nota bilgin varsa, kendin enstrüman çalıyorsan, yerin sana aitse ücretsizdir. Diğer konularda ücretlidir. Çünkü Her bir stüdyonun bir elektriği var, bir suyu var, bir bilmem nesi var. Bunu da stüdyocu, stüdyo yönetmeni sanatçıdan alıyor. Sanatçıdan parasını alıyor. Ender Akyüz şiir kitabı bastırmaya karar vermiştir. Bir şiir kitabım olsun demiştir. Ve 1998 yıllarında Sirkeci'de yayın evlerinin yolunu tutmuştur. Ender Akyüz'e artık Çağaloğlu yolu gözükmüştür. Ender Akyüz yayın evlerinin kapısını çalmış, şiir kitabı bastırmak istediğini söylemiş ama yayın evleri Ender Akyüz'e şunu demiştir. Günümüzde şiir kitabı değer kazanılmıyor. Şiir kitabına değer verilmiyor. Şiirler okunmuyor. O yüzden biz bu kitabı bastıramayız. Ender Akyüz yayın evlerinden olumsuz yanıt almıştır ve yine azminden, yine mücadelesini bırakmamıştır. Azmini ve mücadelesini bırakmamıştır. Yine azmine, mücadelesine devam etmiştir. Sevgili dostlar, yayınımıza kaldığımız yerden bir sonraki videoda devam edeceğiz. Bizi takip edin, Alın Teri TV'de kalın. Bakalım Ender Akyüz kitap bastırabilecek mi?